Burası, binlerce yıl öncesinden bugüne uzanan bir yol. Taşların altına gizlenmiş bir medeniyetin izi. Likya Yolu. Ama sadece bir yürüyüş rotası değil. Bir zaman makinesi gibi. Likya Yolu, Fethiye'den başlayıp Antalya'ya kadar uzanıyor. Ama bu 500 kilometrelik yol, sadece doğa manzaralarıyla değil. Her adımında tarih, mitoloji ve kaybolmuş şehirlerle dolu. Burada yürürken, aslında binlerce yıl önce yaşamış insanlarla aynı yoldan geçiyorsun. Likyalılar, kendilerini ışık insanları olarak adlandırmış bir halk. Dağların arasında, denizle iç içe bir uygarlık kurmuşlar. Ama sonra bir gün, her şey sessizleşmiş. Şehirleri, tapınakları, mezarları doğanın içine karışmış. Kaybolmuşlar. Yalnızca bu yol kalmış geriye ve birkaç taş, birkaç efsane. Dikkat, bu yol seni geçmişe götürebilir. Bu sadece bir uyarı değil. Gerçekten de, her kilometrede başka bir çağın kapısını açıyorsun. İlk durak, Tulos. Burası, Likya'nın en eski şehirlerinden biri. Tulos'ta, tanrıların kralı Zeus'un yaşadığına inanılırdı. Ama burası sadece efsanelerin değil, aynı zamanda uygarlığın da doğduğu yerlerden biri. Sanki ölüler bile denizi görmek istemiş. Yol devam ediyor. Patara'ya doğru. Bir zamanlar Akdeniz'in en büyük limanıydı burası. Şimdi ise kumların altında gizlenmiş bir şehir. Patara'nın yollarında yürürken, rüzgarın taşıdığı bir ses duyulur gibi olur bazen. Belki de binlerce yıl önceki tüccarların, denizcilerin sesi. Ve sonra, Olimpos, denizin kıyısında gizlenmiş bir başka antik şehir. Likyalılar, burayı tanrıların nefes aldığı yer olarak görürdü. Çünkü buranın dağlarında hala yanan ateşler var, yanartaş. Hiç sönmeyen bir ateş. Binlerce yıldır yanıyor. Bilim, bunun doğalgaz sızıntısı olduğunu söylüyor. Ama efsaneler başka diyor. Bir ejderhanın nefesi ya da ölümsüz kahraman Bellerophon'un anısı. Likya yolu boyunca yürüyenlerin hepsi aynı şeyi söyler. Bu yol seni sadece bir yere götürmez, kendine getirir. Çünkü burası sadece bir yol değil. İnsanla doğanın, geçmişle bugünün, ışıkla gölgenin birleştiği bir yer. Bazı köylerde hala Likya taşlarını ev duvarlarında görebilirsin. Kimse onları yıkmaz. Çünkü bu taşların içinde hikayeler var. Ve hikayeler hiçbir zaman tamamen kaybolmaz. Bir gün Likya yoluna gidersen acele etme. Her adımda binlerce yıl var. Bir taşa dokun, bir rüzgarı dinle. Belki geçmiş hala oradadır.